Merhaba balık burçları. Bugün genel açılım yapacağım. Öncelikle bilge kartlardan sizin için bir kart seçiyorum. Buna en son bakacağız. Hayatımızda var olan 12 temel konuyla ilgili ilk bölüm olacak bu hafta. Buna bir de gündem konunuzu ilave ediyorum. Ve sebebi, bugünlerde sahip olduğunuz karakteriniz, para, yatırım konuları, iletişim, aileniz ya da isteklerinizle ilgili konular, aşk ve de sorumluluklarınız. Bu konulara ve bunlarla ilgili tavsiye konularına bakmış olacağız. Evet, öncelikle içinde bulunduğunuz durum. Evet, aşıklar kartı çıkmış. Şimdi belki de bakın, eğer bir ilişkiniz varsa partnerinizle birbirinize ne kadar uyumlu olduğunuzu, birbirinize ne kadar yakıştığınızı fark ettiğiniz bir zaman içerisinde olabilirsiniz. Yani burada belki de düşünceleriniz birbirine çok yakındır, zevkleriniz aynı şekilde. Hani bunları fark edersiniz. Ruhsal ve fiziksel olarak birbirinize çok uyumlu olduğunuzu fark ettiğiniz bir zaman içinde olabilirsiniz. Hani partneriniz olmasa da hani bir kişi hakkında böyle bir düşünceye sahip olabilirsiniz. Onun haricinde bir ikilemde de kalabilirsiniz. Bakın mutlaka duygusal konularda olmak zorunda değil. Bu ikilem konusunda yani seçeneklerden bir tanesi sizin rutininizde kalmayla ilgilidir. Zahmetsizdir ama tatsız tuzsuzdur. Diğer seçenekse size biraz zahmetli geliyordur mesela, rutininizden çıkmanızı gerektiriyordur ya da sizi biraz korkutuyordur, endişelendiriyordur mesela. Ama aşıklar kartı diyor ki bu ikinci seçeneği seçin. Çünkü orada öğreneceğiniz bir şey var ve korkulacak bir şey olmadığını da göreceksiniz diyor. Yani burada eğer ki yani burada bu korkularınız ya da diğer endişelerinizle ilgili olarak da iletişim destekler aşıklar kartı. Yani sorabilirsiniz burada çevrenizdeki kişilere ya da ilgili bir kişi varsa, yani onunla ilgili bir durumsa ona sorabilirsiniz ve aslında bu korkunuzun yersiz olduğunu da görebilirsiniz. Yani burada tabii kendi kendinize de değerlendirerek bu sonuca varabilirsiniz ama dediğim gibi iletişimi destekliyor. Konuştuğunuz takdirde, ifade ettiğiniz takdirde bunun yersiz olduğunu görebilirsiniz. Bakalım bunun sebebi nedir? Evet, şu ana kadar belki de beklemede olduğunuz bir konuyla ilgili. Yani siz belki de burada hani girişimde bulunmak da istemiş olabilirsiniz ama asılan adam diyor ki hareketsiz kalın bir süre. Çünkü çok daha iyi bir fırsat yakalayacaksınız ya da o anda diyeceksiniz ki iyi ki de daha önce bu girişimde bulunmamışım. Böyle bir fırsat çıktı çünkü karşıma. Hani bu konularla ilgili olabilir. İyimser olun diyor zaten. Yani iyimser bakış açısına sahip olun. Bir teslimiyet duygusu içerisinde olun. Olaya geniş açıdan bakın. Yani bu tavsiyeleri veriyor asılan adam. Evet, gelelim ilk karta. Burada bugünlerde sahip olduğunuz karakteriniz. Evet, oldukça çalışkan olabilirsiniz. Bakın bugünlerde oldukça detaylara hakim ya da detaylara dikkat eden, özenli çalışan bir kişi olabilirsiniz ve bundan kaynaklı biraz kendinizi bunalmış hissediyor olabilirsiniz. Ama Tılsım 8'lisi diyor ki bu şekilde devam etmelisiniz. Yani belki de burada büyük bir işin büyük bir kısmını tamamlamışsınızdır ve oraya kadarlık kısmı ile ilgili bir memnuniyet durumu da söz konusu olabilir. Yani iyi iş çıkardım dersiniz mesela, aynı şekilde devam etmeniz gerektiğini söylüyor. Hemen burada gevşemeyin diyor yani. Ya da mesela hani bilginizde, becerinizde, tecrübenizde bir artış olduğunu fark edersiniz ortaya çıkardığınız şeyle ilgili olarak. Ve dediğim gibi yani burada çalışma disiplininizde en ufak bir değişiklik yapmayın. Yani ne abartılı boyutlara çıkartın bunu ne de gevşeyin. Yani aynı şekilde devam ederseniz eğer hani bunun sonuçlarının güzel olacağını söylüyor. Ve dediğim gibi burada biraz kendinizi sıkılmış, bunalmış hissediyor olabilirsiniz ama siz olması gerekeni yapıyorsunuz. Ve bir süre sonra bitecek bu diyor. Yani bu sonsuza kadar sürmeyecek. Bir süre sonra bitecek. Yine zamanı size kalacak ve keyif alacaksınız. Başardım diyeceksiniz. Ondan kaynaklı siz yine konsantrasyonunuzu koruyun diyor. Çünkü yani burada çabanız bir fark yaratabilir diyor. Yani bu boşa gitmeyecek. Evet, gelelim ikinci karta. Burada para ya da yatırımlarla ilgili konuları, gündeminizi ve tavsiyesini göreceğiz. Şimdi bakın bu konuda belki de istemediğiniz bir şey olmuş olabilir. İlerleyemiyorum artık, bu konudan bir sonuç alamıyorum dediğiniz bir noktaya gelmiş olabilirsiniz siz. Yani burada son darbeyi almış gibi hissediyor olabilirsiniz. Dediğim gibi yani ilerleyemiyorsunuz artık burada, fark ettiniz yani bu konuda artık bir sonuç alamayacaksınız. Şimdi tabii ki burada bir süre hareketsiz kalın diyor ya, zaten hiçbir şey yapmayın burada. Çünkü burada belki de duygusal bir hasar almış olabilirsiniz ya da fiziksel olarak da kendinizi çok yorgun, tükenmiş hissediyor olabilirsiniz. O yüzden bir süre hiçbir şey yapmayın. Bu hasarı tespit edin önce kendinizde diyor. Ama ondan sonra da güneş zaten yükselmekte. Bakın siz bu durumdan aslında çok kısa bir süre içerisinde çıkacaksınız. Hemen diyor bugünden ne yapmanız gerektiğini ya da ne yapacağınızı şimdiden planlayın diyor.
Yani ondan dolayı aklınızda bir planınız olsun. Ne yapmak istiyorsanız bunları aklınızda tek tek oluşturun diyor. Bir de bakın burada belki de geçmişte yaptığınız ya da yapmadığınız bazı şeyler, söylediğiniz ya da söylemediğiniz şeyler de sizi bu noktaya getirmiş olabilir. O yüzden hani bu duruma gelmek konusunda sizin de bir payınız vardır belki de. Hani bunu kabul edin ki bundan sonra bu noktaya getirmeyin kendinizi. Hani o açıdan bir dikkat etmeniz gerekiyor olabilir bu konuya. Evet. Gelelim üçüncü karta. Burada da iletişimle ilgili gündeminizi görüyoruz. Şimdi kılıç beşlisi çıkmış. Şimdi burada bir hayal kırıklığı yaşıyor olabilirsiniz. Beklentiniz vardır, gerçekleşmemiştir ya da bir isteğiniz vardır. Hatta biraz ısrarcı da olmuş olabilirsiniz ama yine de bir sonuç alamamışsınızdır burada. Bundan kaynaklı kendinizi biraz üzgün hissediyor olabilirsiniz. Ama burada diyor ki siz biraz aşırı hassas ya da duygusal olabilirsiniz. Bu yönünüzü törpüleyin, daha kalın bir kabuk geliştirin kendinize diyor Kılıç Beşlisi. Ve hatta burada belki de hani beklenti içinde olduğunuz konuyla ilgili olarak hani daha önce bu konu konuşulmuş ve karara bağlanmışsa hak verilmiş, konu kapatılmış da olabilir. Yani bunu da hatırlamanız gerekiyor olabilir ayrıca. Ya da mesela bir mücadele içerisinde olabilirsiniz. Bu içinizde gerçekleşen bir mücadele de olabilir. Hani bir yandan yapmak istediğiniz bazı şeyler vardır ama bir yandan da yapmamanız gerektiğini düşünüyorsunuzdur mesela. Bu mücadelenin de belki de hani size zihinsel olarak da yorucu geldiğini fark ediyor olabilirsiniz. Hani bunu kesin diyor. Yani bu mücadeleyi bırakın artık. Ya da bir kişiyle bir mücadele içerisinde olabilirsiniz elbette. Yine burada karşılıklı olarak isteklerinizin çarpışması gibi bir durum söz konusu olabilir. Tabii burada bir kazanan bir kaybeden varmış gibi de duruyorsa eğer, burada eğer siz kendinizi kazandım, evet hedefime ulaştım vesaire gibi bir durum içerisindeyseniz eğer, hani buradaki durumunuza çok fazla güvenmeyin. Gelecekte çünkü bu değişebilir diyor. Ya da mesela burada siz biraz rekabetçi bir kişi olabilirsiniz. Hani farkında da olmayabilirsiniz bunun. Hani bunun sizi yorar diyor. Yani zihinsel olarak sizi yorar, ruhsal olarak. O yüzden bu yönünüzü törpüleyin diyor. Ama mesela burada kaybettim diye düşünüyorsanız eğer, neden kaybettiğinizi düşünün ama diyor. Yani burada belki de farklı bir yol seçmelisiniz kendinize. Farklı bir strateji uygulamanız gerekiyor olabilir. Yani bu konu üzerine düşünürseniz faydası olabilir.
Evet, gelelim dördüncü karta. Burada da aileniz ya da isteklerinizle ilgili gündeminizi görüyoruz. Şimdi Tılsım dörtlüsü çıkmış. Tılsım dörtlüsü içinde bulunduğunuz durumun, pozisyonun ya da değiştirilmemesiyle ilgili bir tutumunuz var gibi gözüküyor. Yani burada bir konuda bir inat ediyorsunuz gibi gözüküyor. Şimdi burada tabii maddi bazı şeylerin elden çıkarılmasıyla ilgili bir isteksizlik durumu söz konusu olabilir elbette. Korumaya çalışıyorsunuzdur. Yani bir kaybetme korkusu söz konusudur. Ya da tabii ki bunun haricinde sizin bir prensibiniz, bir kuralınız, bir tavrınız vesaire başka bir şey de olabilir elbette. Bir yandan da yani siz bunu değiştirmek istemiyorsunuz ama bir yandan da sizi huzursuz eden bir şey vardır orada. O yüzden de ilerleyemiyorsunuzdur. Yani burada hareketsiz kalmış bir insan görüyoruz. Yani hiçbir yere dönemiyor. Her tarafta çünkü para var sonuç olarak. Zaten tılsım dörtlüsü radikal bir değişiklik yapmayı da önermiyor. Yavaş yavaş bir değişiklik yapmalısınız burada. Çünkü bunların yine sizde kalması gerekiyor. Ama yavaş yavaş bir değişiklik ya da küçük bir değişiklik mesela işinize yarayabilir burada. Aynı zamanda vermeden alamayacağınızı da öğrenmelisiniz diyor. Yani bu konulara da dikkat etmelisiniz. Yani belki de sizin adım atmanız, girişimde bulunmanız, yardımcı olmanız gereken bazı konular vardır. Bunları gerçekleştirirseniz bunun karşılığı kat be kat gelebilir yani size. Bunlara dikkat edin diyor. Tabii burada hassas bir karar vermek durumunda kalabilirsiniz tabii ki. Yani hassas bir konu olabilir bu daha doğrusu. Yani sadece sizi ilgilendiren bir durum değildir. Yani bir karar vereceksiniz ve belki de birçok kişiyi ilgilendiren ya da birçok kişiyi etkileyecek olan sonuçları olabilir burada. O yüzden zaten hassas olun diyor, yani burada dikkatli davranın. Ama sonuç olarak burada küçük bir değişiklik ne yapabilirim acaba diye düşündüğünüzde zaten buraya motive olduğunuzda bulabileceksiniz yani. Belki de bir tutumunuz, davranışlarınızı zaman içerisinde yavaş yavaş belki de değiştirmeniz gerekebilir. Onlar da olabilir elbette. Gelelim aşk konusuna. Aşk konusundaki gündeminiz. Evet, şimdi sabırlı bir bekleyiş içerisinde olmanız gerektiğini söylüyor Tılsım Yedilisi. Belki de bir girişimde bulundunuz, duygunuz, düşüncenizi ifade ettiniz mesela. Ama bunun hemen geri dönüşü olmayabilir. Olacak ama biraz beklemelisiniz. Hani burada süreci hızlandırmaya çalışmayın, zaten yapamazsınız diyor. Ve burada belki de hızlandırmaya çalışırsanız daha da uzayabilir belki de. Yani burada partnerinize duygularınızı, düşüncelerinizi ifade etmişsinizdir vesaire. Bununla ilgili bir geri dönüşü bekliyor olabilirsiniz. Ya da ayrı yerlerdesinizdir mesela, kavuşmayı bekliyorsunuzdur vesaire. Yani burada sabırla o günün gelmesini beklemelisiniz diyor.
Evet. Gelelim son karta. Burada da sorumluluklarınızla ilgili konuları göreceğiz. Şimdi kupa şövalyesi çıkmış. Şimdi belki de bakın sorumluluklarınızla ilgili olarak biraz duygusal davranabilirsiniz burada ya da daha çok hani hoşunuza giden yollar, yöntemler seçersiniz. Yani daha eğlenceli hale getirebilmek adına. Onun haricinde tabii ki burada bir eve dönüş yolculuğunu da ifade ediyor. Belki de bir tecrübe bitmiştir. Artık eski koşullarınıza dönüyorsunuzdur. Burada tabii ki bir hüzünlü olma, hani bitti diye artık ben dönüyorum diye üzülüyorsunuz. Mesela tatile gitmişsinizdir, artık evinize dönüyorsunuzdur, bitmesini istiyorsunuz mesela ama hani orada yoruluyorsunuz ya da işte bazı şeylere üzülüyorsunuz, siniriniz bozuluyor ama bunun yanında tabii ki mutlu oluyorsunuz vesaire, coşuyorsunuz ama sonuç olarak yoruluyorsunuz yani orada, hırpalanıyorsunuz ya da. Burada şimdi gittiğiniz yerde huzur var diyor. Yani olmanız gereken yer sizin. Elbette bitecekti o. Ama bu sonda olmayacak diyor. Yani bundan sonra da tabii ki yine sizin hoşunuza giden, zevk alacağınız bazı tecrübeler yaşayacaksınız. Bunun farkında olun diyor. Onun haricinde belki de bakın geçmişte yine bu konularda yanlışlıkla ya da bilerek ya da bilmeden bir seçeneği ya da bir kişiyi, bir konuyu belki de es geçmiş olabilirsiniz, değerlendirmemiş olabilirsiniz, reddetmiş olabilirsiniz mesela. Ama diyor ki bu defa da bunu yapmayın ya da buradan kaçmaya çalışmayın yeniden. Çünkü dediğim gibi yani bu sizin olmanız gereken yer ya da değerlendirmeniz gereken bir kişi bu. Yani daha dikkatli gözlerle bakın ve dört elle de sarılın diyor. Bu defa elinizden kaçırmayın. Evet. Gelelim açılımın sonundaki karta. Son gerçekleşecek olay şeklinde varsayabilirsiniz ya da ikinci gündeminiz olarak da alabilirsiniz. Joker kartı çıkmış. Şimdi bakın bir başlangıç aşamasında olabilirsiniz. Siz hayatınızda yeni bir dönem başlamış olabilir ve siz bunun farkında da olmayabilirsiniz. Daha sonra bunun farkına varabilirsiniz yani. Ve bu yolculuk bakın bu yeni dönem sizi biraz belki de korkutuyor da olabilir, endişeleriniz de olabilir ama bu güzel bir yolculuk, güzel bir tecrübe olacak diyor. Yeni yeni şeyler öğreneceksiniz, kendinizi geliştireceksiniz. Şu anda belki de kendinizi acemi hissediyor ve ne şekilde davranacağınızı bilemiyor olarak hissediyorsunuz belki de ama hani bu acemilikten ustalığa gidecek, uzmanlığa gidecek güzel bir yolculuk olacak diyor. O yüzden hani siz burada oldukça gergin olabilirsiniz bu konuda, mesela bazı korkularınız nüksediyor olabilir vesaire ama sonuç olarak Burada neşelenin diyor. Siz bir bütünün parçasısınız. Bunun farkında olun. Rahatlayın diyor Joker kartı. Onun haricinde tabii ki belki de bir planınız vardır. Bir fikriniz vardır mesela. Bununla ilgili bir adım atma atmama aşamasında olabilirsiniz. Yine aynı şekilde adımınızı atın, güzel bir yolculuk olacak diyor. Ama hani adımınızı atmazsanız da bu bir hiç olarak kalacak diyor. Hani Joker kartı, bu planınıza da yazık etmeyin sonuç olarak. Evet. Gelelim son olarak bilge kartların bu hafta size verdiği mesaja. Akla mantığa uygun davranmak herkeste her zaman işe yaramaz. Sende işe yarıyor mu test et. Belki de isteklerinin peşinden gitmen gerekiyordur. Evet. Bugün bu kadardı. İyi günler diliyorum.